Cemre! Cemre! Cemre lütfen bekle.
Ya ne laf anlamaz adamsın sen be. Ne gurursuzsun.
Lütfen beni dinler misin?
Bir daha karşıma çıkma demedim mi ben sana?
Kızım.
Kızım deme bak bana, kızım deme. Bir taş daha yersin kafana şimdi.
Bana çok değil. On dakikanı ver. Senden rica ediyorum.
Çekil git dedim sana.
Ne, ne olur. Günlerdir uyumadım. Yalvarıyorum sana. On dakika rica ediyorum.
yirmi seneyi on dakikada mı anlatacaksın bana?
Ne söylesen haklısın ama bir dinle beni. Sana kendimi acındırmaya, mazur göstermeye çalışmayacağım. Sadece karşılıklı bir on dakika konuşalım. Sonra istersen görmezsin beni.
İşe geç kalıyorum.
Şurada oturalım bir yerde. İstersen arabada.
İyi tamam. Sadece on dakika ama.
Dün gece seni rüyamda gördüm biliyor musun?
Hadi ya.
Kulağımda yine o şarkı. Bütün gece söyledim durdum.
Sen kabus görmüşsün.
Değildi gerçekten. Yine hepimiz toplanmışız. Böyle kalabalık bir yerde seni dinlemeye gelmişiz güya. Sen böyle tek bir ışığın altındasın. Saçların parlıyor falan.
Abi dur dur dur. Dur abi dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.